Listan Efendi, biz seninle karşılaşmadan çok önce değiştirdiğim bir deriden söz ediyor prensim. Unutulmuş bir patikada çoktandır ufalanmış olduğumu umduğum bir deri. İnsan bazı yazarları geç keşfettiği için çok üzülüyor. Ben Ishiguro'yu geç keşfettiğim için gerçekten üzülüyorum. Bu arada geç diyemiyorum. Dilimde bir küçük alt var. Özür diliyorum. Bunu söylerken böyle dilim sürçüyor. Ishiguro gerçekten Nobel alana kadar benim radarıma girmemişti. Çünkü son yıllarda biraz daha az edebiyat okuyorum. Daha çok edebiyat dışı dediğimiz alanda okumalar yapıyorum. Dünyadaki büyük dönüşümü anlamaya çalışıyorum. O yüzden edebiyatta da klasikleri okuduk. Geriye kalan yazarları, yeni keşfedilecek yazarları kimler tavsiye ediyor falan diye bakıyorum. Eylül sağ olsun, onun tavsiyelerini takip ediyorum Eylül Görmüş'ün. Nobel alınca Kazuo Ishiguro, ya bu da kim ki, nasıl bir şey ki diye hemen okuma ihtiyacı hissettim. Ishiguro 6 yaşında İngiltere'ye gidiyor, diplomat bir ailenin çocuğu ve İngilizce yazıyor. Bir Japon, hem Japon kültüründen hem İngiliz kültüründen besleniyor ve İngilizce yazıyor. Kitaplarından biri için İngilizce yazılmış, son yüzyılda İngilizce yazılmış en önemli kitaplardan biri deniyor. Gerçekten dil konusunda çok farklı, çok ilginç bir yazar. Kurgu konusunda da çok ilginç. Siz Yaşar Kemal'in bir kitabını okuduysanız veya iki kitabını, üç kitabını okuduysanız, başka bir kitabını okuduğunuzda bir Yaşar Kemal okuduğunuzu hemen anlarsınız. Size nüfuz eder o güç. Birçok yazarda bu böyledir. Bir Balzac, bir Victor Hugo'da böyledir. Shakespeare okuduğunuz zaman onun olduğunu bilmediğiniz bir kitabı okuduğunuzda "Aa, bu Shakespeare" diyebilirsiniz gerçekten. Birçok yazarda böyle bir şey vardır. Ishiguro stil olarak hemen hemen her kitabında farklı bir stil benimsiyor. Sadık kaldığı tek şey insanların içine nüfuz etme, derine inme konusundaki gücü, o derinliği bize verme konusundaki gücü Ishiguro'nun. Ben Ishiguro'nun en sevdiğim kitabını size tavsiye etmek istiyorum. Daha önce bunu başka yerlerde de birkaç kez tavsiye etmiştim. O yüzden Gömülü Dev'i yeniden tavsiye etmek istiyorum. Mutlaka okumanızı istiyorum. Yapı Kredi Yayınlarından çıktı. Roza Hakmen tarafından çok başarılı bir şekilde Türkçe'ye çevrildi. Sayın Hakmen, sizi tebrik ediyorum. Çevirmenler konusu benim için çok önemli. Başka türlü ulaşamayacağımız, okuyamayacağımız çevirileri. Hani İngilizce, belki biraz Fransızca ve Almancayı okuyabilecek insanlar vardır dünyada.
Ama başka dillerde, örneğin Çince yazılmış bir kitabı, İspanyolca yazılmış bir kitabı okumak çok daha zor dünyanın geneli için. İspanyolcayı öyle demeyeyim, dünyada en yaygın konuşulan dillerden biri ama gene de öyle, sonuçta bir şey değişmez. Bize o dilleri, o yazarları getiriyorlar. O yüzden çeviri çok önemli. Çevirinin edebiyat tarafındaki zorluğu da çok büyük. Bunu daha önce bahsetmiştim. Yazarın diline sadık kalmak, ritmine sadık kalmak, anlatım tarzına sadık kalmak çok önemli. Çünkü bir dili bilmek, çeviri yapmak için yeterli değil. Özellikle edebiyat tarafında yeterli değil. O duyguyu bize geçirebilmek, yazarın tarzını bize aktarabilmek lazım. Sayın Hakmen bunu gerçekten çok başarılı bir şekilde yapıyor. Gömülü Dev çok özel bir kitap. Her bölümü bitirip yeni bir bölüme geçtiğinizde yeni bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bir soğan gibi katmanlar halinde ya da bir lahana gibi, hani çıkarıyorsunuz bir katmanı, içeride bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, aşama aşama ilerliyor. Bir katmanlar halinde yeni keşiflerle ilerlemenizi sağlıyor Ishiguro bu kitapta. Daha önce bilmediğiniz yeni bir şey öğrenerek sona doğru ilerliyorsunuz. Sonunda tamamen şok olup bambaşka bir şey. Aa, bu adam o mu? Gerçekten mi diyorsunuz. İngiltere'nin özel bir dönemine bakıyor. İngiltere'yi İngiltere yapan ya da Britanya'yı Britanya yapan diyelim. O kültürler birleşimi, işte Normanlar, Angıllar, Vikingler, şunlar bunlar hepsi bir arada böyle bir harmanlanmış ve ondan sonra Kral Arthur'un şövalyelerinden biriyle karşılaşacaksınız kitapta. Orada bazı şeyler keşfedeceksiniz. İnsan doğasına dair bir sürü şey keşfedeceksiniz. İnsanı anlamak konusunda bir sürü şey göreceksiniz bu kitapta. Kahramanlarımız yaşlı bir çift. Sizi şaşırtacaklar, sizi ilginç yerlere götürecekler ve onlarla beraber siz de çok ilginç, kendinize dair yeni şeyler göreceksiniz. Kitabın 256. sayfasında şöyle bir şey var. Wistan Efendi, biz seninle karşılaşmadan çok önce değiştirdiğim bir deriden söz ediyor prensim. Unutulmuş bir patikada çoktandır ufalanmış olduğumu umduğum bir deri. Evet.
Bazen fikirlerimizi, geçmişte yaptıklarımızı, yaşadıklarımızı öyle unutulmuş bir patikada terk edip bırakırız, değiştiririz. Çok önce değiştirdiğimiz deriler vardır. Kitapta en sonunda gerçek bir şok yaşayacaksınız. Bir sis var. Ana kahramanlardan biri sis, bütün ülkeyi saran bir sis. Ve ona dair kitabın sonunda şöyle deniyor. Belki eski yaraların kapanmasına sis izin verdi. Onun ne olduğunu, sembolik anlamının ne olduğunu burada söylemeyeceğim. Kitap kulübü olsaydık söylerdim ama kitabı okumanızı istiyorum. Kucağımdaki küreğin gölgesi düşüyor mu dalgalı sulara? Ne kadar sürecek daha? Sonunda seslerini duyuyorum. Adada konuşmaya devam ederiz prensim diyor ihtiyar. İhtiyarın suyun içinde bana doğru geldiğini duyuyorum. Benimle konuşmaya niyeti var mı? Barışmaktan söz etti. Ama döndüğümde bana bakmıyor. Gözleri karada, koya vuran batan güneşte. Ben de onunla göz göze gelmeye çalışmıyorum. Yanımdan geçiyor, dönüp arkasına bakmıyor. Beni kıyıda bekle dostum diyorum usulca. Ama o duymuyor ve suyun içinde yürümeye devam ediyor. Kitap bu cümlelerle bitiyor. Sizi etkileyecek o son cümleler diye düşünüyorum. Başlangıcı da sonraki dönemlerde İngiltere deyince akla gelen kıvrımlı toprak yollara, sakin çayırlara o zamanlar rastlamanız zordu diye başlıyor. O zaman ne zaman? İşte o Kral Arthur'dan sonraki ve Yuvarlak Masa Şövalyelerinden sonraki dönem. Ama kitap öyle bir şey değil. Yani hani Arthur ve Şövalyeleri şeklinde bir şey beklemeyin kitaptan. Etkileneceksiniz Ishiguro'nun gömülü devinden diye düşünüyorum. Keyifle okuyacaksınız. Nobel'i hak ettiğini göreceksiniz. Gerçekten güçlü bir yazarla tanışacaksınız. Akılla, bilimle ve vicdanla.